Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı ve aktif etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere Silkroad Online'da grafik ayarı nasıl yapılır, bunları detaylı bir şekilde bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Videomuza başlıyorum. Arkadaşlar öncelikli olarak arkadaşlar klavyemizden seçenekler kısmını açıyoruz. Daha sonra bizleri oyunumuzun grafik ayarları karşılıyor. Oyunumuzun arkadaşlar ilk kısımdan başlayalım. Buradan monitörünüze uygun bir şekilde çözünürlük ayarlarınızı istediğiniz şekilde kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben 1920'ye 1080p kullanıyorum. 27 inç monitörüm olduğu için. Daha sonra arkadaşlar burayı geçiyorum. Burada parlaklık ayarı kısımları bizleri karşılıyor. Burada çok karanlık, karanlık, normal, parlak ve çok parlak seçenekleri karşılıyor. Ben normal kullanıyorum. Sizler de normali kullanabilirsiniz. Daha sonra burada pencere modu yer alıyor. Burada tam ekran veya pencere ekran şeklinde seçenek yer alıyor arkadaşlar. Bunu ister pencere ekran oynamak istiyorsanız pencere ekran yapıyorsunuz ama çözünürlük ayarınızı 800 x 600'e düşürmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ekran görüntünüz kötü bir hale dönüşebilir, bilginiz olsun. Ama benim size önerim 1920'ye 1080p veya 1366 veya 768'de kullanmanızda yarar var. Ama dediğim gibi monitörden monitöre de değişkenlik gösterebiliyor. Pencere modunu dediğim gibi tam ekran kullanıyorsunuz. Pencere ekran yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle önermiyorum. Görüş bölümüne serbest hareket görüntüsü seçeneği yer alıyor. Bunu işaretleyin. Sakın ha şu üçüncü kişi görüntüsü veya dördüncü açı görüntüsünü işaretlemeyin. Gelelim grafik 1 ve grafik 2 seçeneklerine. Arkadaşlar grafik 1 oyunun eski oyun motoru olduğu için bu grafik ayarını kesinlikle kullanmanızı ben önermiyorum. Çünkü biliyorsunuz teknoloji geliştikçe bilgisayarlar da sürekli gelişmeye devam etti. O yüzden mümkün olduğunca oyunu yeni güncel grafik ayarlarına uygun bir şekilde oynamanızı ben kesinlikle öneriyor ve tavsiye ediyorum.
Buradan grafik 2 seçeneğini seçtik arkadaşlar. Burada gerekli ayarlamalarımızı yapmamız gerekiyor. Burada grafik kalitesi ayarları bizleri karşılıyor. Burada kullanıcı kontrolü var arkadaşlar. Bunu yüksek moda aldığınız zaman, bakın burada uygula dediğimiz zaman arkadaşlar oyunun görüntüsü bayağı bir değişti. Hatta şöyle onaylayalım ve sizlere göstermek istiyorum. Eski kullandığım ayarları bozdu arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum ve benim gözüme hitap etmediği için arkadaşlar ben bu ayarı değiştirmek istiyorum. Buradan geliyoruz arkadaşlar gölge detayına. Buna hiç diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan şöyle gösterelim sizlere. Parıltı efekti bölümü var arkadaşlar. Bunu kapalı yapıyorsunuz. Daha sonra buradaki bütün seçenekler tabii ki açık olacak. Sadece parlaklık ayarıyla gölge detayını kaldırıyorsunuz ve bir de şu parıltı efektini kapatıyorsunuz ve uygula diyorsunuz ve geri normal haline dönüyor arkadaşlar. Ve onayla dediğimiz zaman ortaya muhteşem bir grafik ayarı bizleri karşılıyor. Ve bu da arkadaşlar yani yeni nesil bir oyun grafik motoru olduğu için yani o kasma veya donma gibi durumlardan sizi etkilemiyor. Yani eski grafik motoru ayarında oyunu açtığınız zaman bir donma kasma problemi olabilir. Kullandığınız hard disk veya SSD'den de kaynaklı olabilir veya bilgisayarınızın performans durumu düşük olduğundan dolayı da olabilir. Ama dediğim gibi eğer çok güzel bir bilgisayara sahipseniz kesinlikle grafik 2 ayarında oynamanızı ben öneriyorum. Burayı geçiyorum arkadaşlar. Burayı anladığınızı düşünüyorum. Geldik burada ses kısmı ayarlarına. Burada arkadaşlar arka plan ses ayarı bölümü, fix ses ayarı bölümü ve çevre ses ayarı bölümü bizleri karşılıyor. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsine kapalı seçeneğini işaretlediğiniz zaman, bunu uygula dediğiniz zaman hiçbir şekilde oyunun içerisindeki hiçbir sesi duymayacaksınız arkadaşlar. Bu tamamen bu ayarı kapatmış oluyor. Ama dediğim gibi bu tikleri kaldırdığınız zaman arkadaşlar buradan da oyunumuzun güncel ses ayarlarını istediğimiz şekilde düzenleyebiliyoruz kendimize göre. Görmüş olduğunuz gibi şu anda oyunumuzun sesleri açıldı. Ben istersem arkadaşlar bunu düşürebiliyorum veya yükseltebiliyorum. Bu tamamen sizin kendi kişisel tercihinize kalmış bir durum. İster oyunu sesli bir şekilde oynayın veya ister sessiz bir şekilde oyununuzu oynamaya devam edin. Ben bunu tamamen kapalı tutuyorum arkadaşlar. Çünkü sesler beni rahatsız ettiği için ben bunu kapalı şekilde oynamayı tercih ediyorum.
Yani benim dikkatimi dağıtmaması için bu şekilde yapıyorum. İsterseniz dediğim gibi sizler sesli oynamak istiyorsanız bunu sesli de ayarlayabilirsiniz. Gelelim kısa yol ayarlarına. Kısa yolda arkadaşlar orta tuş ve orta tuş görüş açısı bulunuyor. Arkadaşlar buradaki hiçbir ayara dokunmanızı ben önermiyorum. Burada tuş atamaları gerçekleştiriliyor klavye üzerinden. İstediğiniz tuş atamalarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendi oyunumuzun bizlere vermiş olduğu orijinal ayarları tercih etmemizde fayda var. Buraya hiç ellemiyorum arkadaşlar. Burayı geçiyorum. Gelelim ayar kısmına. Ayar kısmından eğer oyuna yeni başladıysanız buradaki yeni işaret sizde aktif olacaktır. Bunu kesinlikle kaldırın ve üzerinizdeki bu görmüş olduğunuz simge bir anda ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Burada birçok ayar bölümü yer alıyor. Bunları arkadaşlar orijinalinde olduğu gibi sabit bırakıyoruz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Yani kesinlikle buradaki ayarlara dokunmuyoruz ve bozmuyoruz. Buradaki ayarlara dokunduğunuz zaman arkadaşlar hani grafiğiniz önemli ölçüde böyle kafayı yemiş bir duruma gelebilir. O yüzden hiçbir şekilde buraya dokunmamanızda fayda var arkadaşlar. Bazen dilim sürçebiliyor. Lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar burayı tamamladık. Başka ayarlayacağımız bir kısım yok anladığım kadarıyla. Kısa yol ayarlarını anlattım. Ses ayarlarını anlattım, nasıl yapılması gerektiğini. Görüntü ayarlarınızı nasıl yapabileceğinizi de anlattım bu videoda. Burada arkadaşlar son olarak dediğim gibi parlaklık ayarı kısmı yer alıyor. Bakın burada modları sırasıyla sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok karanlık yaptığımız zaman bu şekilde ekran oluyor. Karanlık dediğimiz zaman bu şekilde oluyor. Normale aldığımız zaman biraz daha rengi düzeliyor. Parlak yaptığımız zaman arkadaşlar parlaklık ayarı çoğaldığı için çok daha yüksek bir görüntüye sahip oluyoruz. Çok parlak ayarını aldığımız zaman ekranımız bembeyaz oluyor. Bunu da ben kesinlikle önermiyorum. Mutlaka ama mutlaka normal modda oynamanızı öneriyorum. Ve bu parlaklık ayarını çok açtığınız zaman arkadaşlar gözleriniz inanılmaz derecede yorulabilir. Mutlaka ama mutlaka normal modda oynamanızı ben öneriyorum. Burayı uygula diyorum ve onayla diyorum ve kapatıyorum. Grafik ayarlarımız bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınıza kafanıza takılan sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından bizlere belirtmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Ücretsiz bir şekilde bana destek olmak için kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.